Böyle yapılarak ülkemize ne gibi bir zararlar verilmiş olabilir? Ya da ülkemizle alakalı neyi planlıyor olabilirler? Bu konuda fikirleriniz var mı?
Yani şöyle, bence bu ülkemizin daha çok e, nasıl diyeyim, diğer ülkeler arasında gerçekten seviyesini düşürüyor. Çünkü işi bilmeyen bir insan neden iş yapıyor? Neden benim yerimde sahte diploması olan bir insan olsun ki ben işi biliyorken? Yani veya neden ben, hani ben işsiz kalıyorum ve farklı yerlerde, farklı kurumlarda okuduğum bölümün işini bulamıyorum. Diğer insanlar çalışıyor, farklı insanlar. Özellikle tanıdıkları olan, bildikleri olan insanlar. Torpil mevzusu da çok mesela üstüne düşülmesi gereken bir konu. Çünkü hani laik bir ülkede yaşıyoruz ve laiklik diye bir kavram neden var? Yani böyle bir şey olmayacaksa laiklik diye bir kavram neden var? Bu ülkenin üzerine kurulmuş bir plan. Hani ya insanlar her şeyi şeye yoruyorlar artık. Amerika oyunu, Amerika. Ya Amerika'sı ne yapsın ki bize? Amerika'nın bize yapabileceği bir şey yok. Çünkü şu anda gerçekten Türkiye olarak diğer ülkelerden çok çok gerideyiz. Yani dünya mutluluk sıralamasında doksan sekizinci sırada olmak ne demek?
Hı hı.
Yani bizim ne bileyim Finlandiya'dan, Kore'den, Norveç'ten ne eksimiz var? Topraklarımız çok zengin, ülkemiz çok zengin.
Hı hı.
Yani çok verimli topraklarda yaşıyoruz, çok güzel bir ülkede yaşıyoruz.
Hı hı.
Ama gerçekten insan olarak kafamızın değişmesi gereken o kadar fazla şey var ki, kafa yapımızın özellikle değişmesi gereken, özellikle bakış açımızın değişmesi gereken o kadar çok şey var ki. Ama yani bu ülkede insanlar tabii ki hani Müslüman toplumunun, yani Müslümanlığın çok fazla olduğu bir ülkede, Müslüman insanların çok fazla olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Ve hani herkes de Müslümanım diyerek geçinebiliyor ve insanların dini imanı sömürülüyor.
Hı hı.
Gerçekten sömürülüyor.
Hı hı.
Elhamdülillah ben de Müslümanım bu ülkede ama ben şu an ben İslam'ın bu kadar yozlaşmış bir din olduğunu düşünmüyorum. Yani bu şekilde ne bileyim şu anki sisteme göre eğer İslamiyet varsa ben Müslüman değilim diyorum. Yani hani çünkü neden Kur'an'da böyle yazmıyor? Yani ben Kur'an'da hayatımda hiç sekiz dokuz yaşındaki bir çocuğun evlenebileceği, yuva kurabileceği şeklinde bir ayet, bir ibare görmedim. Hadislerde de aynı şekilde.
Hı hı.
Yani hani gerçekten şu an o kadar çok yozlaştırdılar ki İslam'ı. Müslüman olacak bir insan bile yani görüp bakarak Müslüman olmak istemiyor artık. Yani burada insanlar kesinlikle vicdanlarıyla, dinleriyle sömürülüyorlar. Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Ülkede çok fazla üzerine düşülmesi gereken çok fazla şey var. Yani özellikle ben şu konuda yani kendi fikrimi belirtmiş olacağım ama hayvanlar, yani özellikle benim çok hassas noktamdır hayvanlar. Ben de evde hayvan besliyorum. Ama neden bizim ülkemizde bir kedi, köpek eziyet görüyor? Neden ben farklı ülkede bunları göremiyorum?